Evinin sahibinden.
Ulan işe bak be. Dibine dar ektiminin dünyası. Bir dakika, bir dakika. Düğüne falan gitmemişsindir inşallah.
Aslına bakarsan gittim. Boş ver.
Neden aramadın sonra beni? Hay Allah. Ne diyeceğimi, ne yapacağımı şaşırdım şimdi. Bir yerlere giderdik, muhabbet ederdik.
Merak etme. Yalnız değilim.
Ateş, inanamıyorum. İnanamıyorum. Neden daha önce haber vermiyorsun?
Lale'nin biraz daha toparlanmasını bekledik.
İyi ama şimdi değil mi? Bir problemi kalmadı.
Tümörle ilgili kalmadı ama vücudunun kendini toparlaması için fizik tedaviye ihtiyacı var.
Bak ne güzel oldun. Yarın istersen bir de makyaj yaparım sana.
Oyuncak bebek sandın galiba sen beni.
Abla sabahları ters kalkarsın bilirim de... Yani bir ay uyudun diye bir ay sürmeyecek inşallah bu tersliğin.
Eda gel buraya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Buraya ilk geldiğimde öyle korktum ki... Annem gibi seni de kaybedeceğimi zannettim.
İyiyim artık, merak etme. Her geçen günde daha iyi olacağım.
Bir tanem, öyle sevindim ki. Çok korkuttun bizi. Ama iyisin bak şimdi. Çok, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Şey, size ayıp olmazsa Ebru ile biraz yalnız konuşabilir miyim?
Tabii. Hadi gel Eda, sana kahve ısmarlayayım.
Ebru, sana bir şey soracağım. Ama doğru cevap vermeni istiyorum.
Hı hı, tabii.
Senden rica etmeme rağmen, sana güvenip her şeyi anlatmama rağmen, sakın kimseye bir şey anlatma dememe rağmen, mektup göndermedin değil mi Ege?
Lale, aileni terk ediyordun, sahip olduğun her şeyi.
Ebru gönderdi mi göndermedin mi?
Gönderdim.
Peki Ege'ye ulaştığına emin misin?
Geri almaya çalıştım ama teslim edilmişti. Teslim alındığına dair imzalı bir kağıt gösterdiler bana.
Yani biliyordu.
Ee, anlat bakalım neler yaptın İngiltere'de?
Pek bir şey yapmadım. Okul, biraz iş, sonra birkaç çocuk.
Eğlendin yani.
Eğlendim sayılır.
Özlemedin mi Türkiye'yi?
Özlemez miyim? Aslına bakarsan burayı da özledim, Seni de.
Bunu hallettik sanıyordum.
Ablam senin ona olan sevgine karşılık vermiyor diye vazgeçebilir misin ablamı sevmekten?
Bu farklı.
Belki. Ama içimde olan ve hissettiğim şey bu.
Sevdiniz mi burayı?
Güzel.
Sizi daha iyi bir yere davet etmek isterdim ama biliyorsunuz bu aralar etraf gazeteci kaynıyor.
Ben sizi de gazeteci sanıyordum.
Öyle ama ben işin daha çok yönetim tarafındayım.
Benimle konuşmak istediğiniz bir şey vardı, işle ilgili demiştiniz.
Ee, evet haklısınız. Aslında pek iş sayılmaz. Ben size yardımcı olmak istiyorum.
Ne demek o?
Açık konuşacağım. Eğer arkanızda sizi destekleyen, kollayan biri olmazsa, gazetelerde, televizyonlarda haberiniz yayınlanmazsa, meşhur olmak, biri gelip beni keşfedecek diye düşünmek, hayalden başka bir şey olmaz.
Siz de beni koruyup kollayacak adam olacaksınız, öyle mi?
Evet.
Bak gazeteci efendi, belli ki senin kelime haznen biraz dar. Bizim orada senin bu söylediğin şeye ne derler bilir misin? Siz ne leş kargası adamlarmışsınız be? Şarkı söyleyen herkes...
Lütfen Şeyda Hanım, lütfen. Yanlış anladınız.
Neyi yanlış anlayacağım be?
Lütfen, lütfen oturun. Açıklamama izin verin. Teşekkür ederim.
Tek cümle. Ne diyeceksen de basıp gidiyorum buradan.
Sizden bir şey istemiyorum. Hele sandığınız gibi bir şey hiç istemiyorum.
Yani beni destekleyeceksin. Gazetelerde haberimi falan çıkartacaksın. Hasbelkader meşhur edeceksin. Ve benden hiçbir şey istemiyorsun, öyle mi?
Sadece tek bir şey. Tek istediğim...
Aşağılık adi herif.
Kızınızı bir daha çalıştığınız yerlere götürmeyeceksiniz. Ne şimdi ne de daha ileride. Maddi manevi her türlü desteği alacaksınız. Yavaş ama tutarlı yükselen bir kariyeriniz olacak. Kızınız için de bir dadı tutarız. Ama o sizin iş dünyanızda olmayacak. Gazete röportajlarınızda bile ondan bahsetmeyeceksiniz. Tabii benden de.
Ve başka hiçbir şey istemiyorsunuz.
Evet.
Bak, üç beş gün sonra sana bir gece kahve içmeye falan geleyim de yok.
Yok, belki bu geceden sonra beni görmeyeceksiniz bile. Ama ben sürekli sizi takip ediyor olacağım.
Neden yapacaksın peki bütün bunları?
Çok daha önceden verilmiş, borçlu olduğum bir söz diyelim.
Baba dondurma aldın mı?
Akşamüstü istedik ya kızım marketten.
Evet, kimler çok acıktı bakalım?
Ben.
O zaman en kocaman parça Ece'ye. Sen Nazcığım?
Ben etten nefret ederim.
Hayır etmezsin. Geçen gün bayıla bayıla yedin.
Hayır yemedim.
Ben çok güzel olmuş değil mi kızım? Sen de evet babacığım çok güzel olmuş demedin mi?
Demedim işte, demedim.
Ye bakalım şimdi.
O yemezse ben yiyebilir miyim baba?
Canın istiyorsa daha çok var Ececiğim.
Ben dondurma yiyeceğim.
Bence etini bitir önce, sonra istediğin kadar dondurma yiyebilirsin. Tamam mı?
Naz sakın aklından bile geçirme. Eğer yemeğini yemezsen dondurma da yok. Çabuk gel yerine otur. Naz! Sakın aklından bile geçirme. Naz şaka yapmıyorum. Naz dedim. Naz bak sakın dedim. Naz. Bu kadar yeter artık küçük hanım.
Ege lütfen. Ege sakin ol.
Doğru odana gidiyorsun.
Senden de ondan da nefret ediyorum. Annemi istiyorum ben, annemi, annemi. Annemi istiyorum ben, annemi, annemi.
Annen yok gelmiyor. Buna alışmak zorundasın. Beğen ya da beğenme bundan sonra böyle.
İstemiyorum seni, istemiyorum, git, git. İstemiyorum, git. Git diyorum sana. Annemi istiyorum ben, annemi. Annemi istiyorum ben, annemi özledim.
Her şeyi anlayabilirdim ama bunu anlayamıyorum. O mektup eline ulaştıysa neden yanımda değil şimdi?
Belki de ulaşmamıştır.
Ebru teslim aldığına dair imzayı görmüş.
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum.
Belki de sadece unutmayı denemelisin. Başka bir hayatın olduğunu, o hayatın içinde de başka hayatların olduğunu kabul etmelisin.
Sana hayatımı borçlu olduğumu, benim için yaptıklarını bazen unutup üzüyorum seni.
Sen değil. Ben kendi kendimi üzüyorum galiba.
Bak ne diyeceğim. Buradan çıkınca sana yemek yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Eda nerede?
Bana gitti. Çok yorulmuştu kaç gündür.